Evet, herkese merhaba. Değişik değişik konulardan bahsediyorum da bugün biraz anılarımdan bahsedeceğim. Aklıma geldikçe de bahsetmeye çalışacağım ama şimdi iki üç tane anımdan bahsetmek istiyorum. Bir zamanlar basketbol oynuyordum ben. Uzun yıllar da oynadım altyapılarda. Neyse, bizim takıma bir arkadaş geldi. Ben Mersin Çukurova'da oynuyordum. E, bu arkadaş da işte başka bir takımdan geldi. Aslında başka takımdan transfer pek olmaz altyapıda. Ama bonservisini, e, lisansını almış gelmişti yani. Neyse, Sercan diye bir arkadaş o zaman ben Çukurova'dayken o da Türk Ocağı'nda oynuyor. Ve bizim takıma geliyor. İşte guard pozisyonunda oynuyor. Neyse, Sercan'la dolayısıyla hani onun çok böyle geçmişini bilmeyiz. Yani en azından ben bilmem. Hani diğer arkadaşları bir şekilde ailesini, kardeşini, olsunu busunu her şeyini biliriz. E, o sonradan geldiği için, yani o yıl için geldi. O kadar tanımıyorum. Neyse, sonuçta takım arkadaşım, bir arkadaşlık oluştu. Yani sonuçta bir basketbol takımında her türlü e, şakalar da olur ve samimiyet de oluşur. Yani beraber ter akıtıyorsun, idmana çıkıyorsun sürekli. Neyse, sözün kısası bir gün işte bu bahsettiğim olay Mersin'de gerçekleşiyor. Bir gün tesadüf çarşıda gördüm. Böyle caddede karşıya geçecek bekliyordu böyle. O beni görmedi tabii. Ben koşturdum arkasından sinsice. Ensesine bir tokat patlattım. Tokadı patlattım ensesine. Döndü bir anda. Ne haber lan dedim Sercan. Ama suratında bir ekşi, e, ekşimsi bir hal var. Yani e, şaşırmış bir vaziyette. Ben Sercan değilim dedi. Olur mu lan dedim. Nasıl <laughs> Sercan değilim dersin. Bir tane daha patlattım. Ondan sonra çocuk ben Sercan <laughs> değilim dedikçe ben tokat patlatıyorum. Üçüncü defa artık. Artık böyle bir yüzündeki e, şey daha da o ekşi surat böyle daha böyle kaşları çatık bir <laughs> hale geldi. En son demesin mi? Abi ben Sercan değilim. Sercan'ın ikiz kardeşiyim. Tabii mecburen abi çok özür dilerim dedim ya, bilmiyorduk yani. Hani Sercan bizim arkadaşımız ama hiç böyle bir şeyden <laughs> bahsetmedi falan dedim. Böyle komik bir anı oluştu yani. Adam Sercan değilim dedikçe ben ensesine tokat patlatıyorum. Ya tabii e, yaşlarımız on üç, on dört, on beş yani. Baktığında e, yirmili yaşlarda bile el şakası yapmıyorduk ama on dört on beş yaşındayken çok anormal şeyler değil. Böyle bir anım var. Bir başka anımdan bahsedeyim yine. O zamanlar interneti yeni kullanmaya başlamışız. Tabii e, o dönemde yıllar herhalde doksan altı mı doksan yedi mi o civarda olan bir durum. O zaman tabii I R C serverları var. Türkiye'nin ilk kurulan I R C serverı da yanlış hatırlamıyorsam Dominet'tir. Sonra işte Adanet oldu. Bir sürü işte, daha özür dilerim, Raxnet oldu. Sonra Adanet oldu. Hatta e, Adanet birkaç serverla işte yok Cesan, yok bilmem ne Ulak, birkaç Ulak bin vardı işte. Birkaç e, sunucu birleşerek I R C T R oldu. Neyse <laughs> böyle bir e, tarihinden de bahsedeyim Türkiye'deki I R C geçmişi. Bayağı böyle bizim jenerasyon çok böyle internetin de eskileri insanlardı. Yani işte çok siyasi görüşleri pek hoşuma gitmez ama RedHack falan e, kurucuları ya da işte üyeleri falan hep o ortamda benim tanıdığım isimlerdi, öyle söyleyeyim size. E, hatta o RedHack e, tayfasından birinin de evine gitmişliğim var yani. Hani öyle ilişkilerimiz vardı. O taraklarda bezim olmadı tabiri caizse. Neyse yani öyle bir ortam işte, hatta Super Online e, kuruldu. Yani I R C nokta Super Online'ın chat server vardı. O da yine bizim serverdan Tuğbay diye bir arkadaş, Edirne'li. Yani o ekip e, internetin eskisidir yani bayağı. E, o tayfa tabii I R C döneminden sonra birçoğu Ekşi Sözlüğe kaydı. O Ekşi Sözlük'te e, bir sürü yine arkadaşımız var. Hatta ben de Ekşi Sözlüğün eski yazarlarından biriyim ama e, işte bir kere bir notice dedikleri duyuru mesajı attılar. İşte e, içerik yani ya da entry girmeyen e, yazarların üyeliği iptal edilecek diye. Ben de babanın uşağı var deyip üyeliğimi iptal etmiştim yani yazarlık serüvenimi sonlandırmıştım. Neyse sözün kısası bizim o I R C tayfasında bayağı sıkı ilişkiler olurdu. Yani nasıl diyeyim size, Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde Taksim'de altmış yetmiş kişi toplanıp e, bar kapattığımız ya da işte bir mekanda beraber eğlendiğimiz olurdu. Böyle her e, I R C kanalının, chat kanalının zirveleri olurdu. Orada insanlar yüz yüze bir araya gelirdi. Ve orada şey de yok yani hani e, tamam belki orada isteyen fotoğraf birbirine gönderiyordu ama çok da öyle bir fotoğraf motoğraf olayı yoktu. Yani herkes birbirinin nickleriyle tanırdı. İnsanlar orada sohbetleriyle, diyaloglarıyla, kurduğu iletişimle tanınırdı. Yani öyle bir durum vardı. Ben açıkçası oradan e, mesela toplantıya gitmeden önce yüzünü gördüğüm, nasıl biri olduğunu bildiğim hiç kimse yoktu. Yani öncesinde hani insanlar fotoğraf ister, görüşür falan ya. E, biz kızlı erkekli karışık. Kimse kimsenin ne olduğunu bilmezdik yani ve sormazdık da yani. Tamam dediğim gibi özel olarak isteyen, merak eden olmuştur ama ben açıkçası orada hiç merak etmedim, hiç de sormadım. Ee, ama yüz yüze geldiğimizde bir araya geldik. Yani çok samimi bir ortam vardı. Ya bir gün benim e, bilgisayarın işte güç kaynağı, işte power supply diyorlar ya, güç kaynağı yandı. Bir de o zaman o eski e, telefon hattına bağlanan e, elli altı K modemler var. Modemim de bozulmuş. O zaman benimkisi de otuz üç K modemdi. Sonra e, internete giremedim tabii yani güç kaynağı yanmış, bilgisayar açılmıyor. E, modem zaten yok, internete bağlanamıyorum. Ondan sonra telefon çaldı.
O zaman cep telefonu da var mıydı? Evet vardı. Benim cep telefonum da vardı. Arkadaş aradı. Dedi ki Serkan diye bir arkadaşım yine o chat serverından. Abi dedi sen niye gelmiyorsun? Ya dedim güç kaynağım yandı. Daha gidip almadım. İşte modemim de yok. Ya dedi abi söylesene de niye <laughs> söylemiyorsun dedi. Ben dedi şimdi dedi bir arkadaş var. O zaman ben Mecidiyeköy tarafında oturuyorum. O da Avcılar'da oturuyor. Ya dedi ben e, şimdi o tarafa gelemem ama dedi Beşiktaş'a gelecek bir arkadaşım var. Şimdi ona veriyorum burada dedi güç kaynağıyla modemi. Onu dedi oradan teslim al yarın dedi. Tamam dedim. Yani düşünün yüzünü görmediğim bir insan bana sırf ben orada internete girip sohbet edebileyim diye. Ya bir erkek yani bir erkek başka bir erkeğe e, internete girebilsin diye modem gönderiyor ve güç kaynağı gönderiyor. Ya ilişkilere bakabiliyor musunuz? Yani nasıl bir diyalog, nasıl bir samimiyet, iyi niyet var? Yani şimdi böyle bir şey mümkün mü? Yani şu iki bin yirmi dörtte baktığınızda böyle diyaloglar vardı. Yani çok samimi, insanların birbirini sevdiği, değer verdiği bir ortamdı. Belki de o ortamın kaybedilmesini istemiyordu insanlar. Belki de öyle yani. Şimdi belki öyle hani çok fazla farklı şekilde farklı platformlar var. Buna gerek yok ama orası o insanlar için bir arada durma isteği yaratan, bir birliktelik oluşturan, bir <laughs> sinerji yaratan bir ortamdı diyeyim yani. Dolayısıyla güzel bir ortamdı. Yani böyle anılarımız var. Neyse işte tabii böyle garip tiplemeler vardı işte mesela bir arkadaş vardı Ali isminde. Orada Nick'i de Slayer altı yüz altmış altı. Zaten ben işte bir rock müzik dinleyicisiyim, metalciyiz falan. O da öyle falan. Ama biz bu vatandaşla bir türlü uyuşamıyoruz. Ee, biraz da böyle değişik karakter biri. Herkese böyle bir küfürler eder, bir şeyler yapar. Tehditler eder falan. Bana da küfür etti böyle. Sonra işte benim bir yakın arkadaşım vardı Bursalı. Ee, ona da böyle küfür etmiş. İşte bahsettiğim gibi bu zirveler oluyor ya. Bu zirvelerden birinde işte baktık bu da gelecekmiş. Öğrendik. Lan dedik şunu bir güzel bir dövelim. <laughs> Şu klavye delikanlısını bir dövelim yani. E şimdi ben zaten iri bir adamım. bir doksan boyunda bir adamım yani. E Tansu öyle iri bir adam değil ama <laughs> yani bir tane de adamı iki kişinin dövmesine bile gerek yok. Ben hallederim zaten. Neyse sonuç olarak bir klavye delikanlılığı var. Bilirsiniz işte hep internet ortamında da şöyle yaparım, böyle yaparım. Tabii biz o zaman yirmili yaşlardayız bu arada. Yani böyle de bir durum var. İşte Atatürk Kültür Merkezi'nin önünde e, yine bir zirve olacak. Evet, zirvede toplandık işte. Herkes nicklerini söylüyor tek tek. İşte ben Slayer altı yüz altmış altı dedi. Bana geldi tanışmak için tam böyle karşıma. Dedim ki ben Halloween. O zaman Halloween'di galiba nickim. Çocuk bir anda afalladı, bir boynuma sarılıyor. O küfreden adam bir anda boynuma sarılıyor. Yanımda da işte Tansu var. Asi Bohem. Bir onun boynuna sarılıyor, bir benim boynuma sarılıyor. Biz böyle bir baktık, birbirimize baktık Asi Bohem'le yani Tansu'yla. Ya dedik boş ver lanet olsun yani.
Böyle bir komikti yani hani e, sonra tabii çok iyi olduk yani o da bizi yüz yüze gördü. Biz de yani sonuçta böyle bir deve kini yok yani. Oluyor işte, yapmış böyle bir saygısızlık yapmış, küfür etmiş falan filan. Böyle tutulur şeyler de söylemiyordu. Yok işte sen neredesin, ben seni arabayla aldıracağım, seni bir Şahin gelip alacak falan böyle sallıyor. Yani işte öyle olmuyor yani biliyorsunuz internet ortamında insanlar herkes her şey olabiliyor. Ama tabii güzel anılardı. Yani onunla bile biz e, orada sonuçta bir arkadaş ortamı var. O da şey yapmadı çok. Biz de hani dedik ki bu arkadaş ortamında bunu yapmayalım falan. Neyse ama sonuç olarak içimizden şunu bir dövelim diye geçirmiştik. Neyse yine Tansu'yla, Tansu benim yakın arkadaşımdı. Hala da öyle. E, çok tabii o farklı bir şehirde şimdi e, evlenmiş, çoluğa çocuğa karışmış. Çok böyle görüşemiyoruz ama hani birbirimizi hala severiz. Hala da bir kontağımız var sosyal medya aracılığıyla. Neyse Tansu bende kalıyor o zamanlar. Tansu normalde Yakın Doğu Üniversitesi Endüstri Mühendisliği okuyordu. Ben de Yıldız Harita Mühendisliği okuyordum. Yani ben de okulu bırakma <laughs> aşamasına gelmişim. O da gelmiş. Umurumuzda da değil yani. Öyle bir dönemdi benim için. Sonra tabii ben öğrenci affıyla bitirdim de Tansu bitirmedi. Keşke bitirseydi. Bitirmediğine de üzüldüm. Neyse sonuç olarak böyle bende kalıyor falan. Şey yapıyoruz, beraber gezip tozuyoruz, yiyip içiyoruz. Evde yemek yapıyoruz kendimizce falan. E, Selçuk diye bir arkadaş geldi Edirne'den. Selçuk'u ben direkt tanımıyorum ama o beni biliyor. Nickimden dolayı biliyor. Ama ben onu bilmiyorum. Görmedim de ama işte Tansu tanıyor. Neyse tutturdu. Dedi Edirne'ye gelin. Ya dedik Selçuk bende para yok pul yok. Öğrenciyiz. Ya şehir dışına çıkacak bir cebimizde para yok. E Tansu'da da yok biliyorum. Ya dedi önemli değil dedi. Biz dedi şeye bineriz, trene bineriz. Trenle Çorlu bileti alırız. Oradan da dedi kondüktör diyorlar o bilet kontrol eden kişilere. Dedi ki işte kondüktör zaten Çorlu'dan sonra bilet kontrol etmiyor. Biz dedi Çorlu biletiyle Edirne'ye çok rahat gideriz. E, Tansu'nun da pek gitmeye niyeti yoktu. Onu da ben ikna ettim. Hadi dedim gidelim ya, bir değişiklik olsun. Neyse biz Sirkeci'den Edirne'ye bilet aldık. İşte neresi? Çorlu bilet. Biz böyle Çorlu biletiyle bindik. Neyse o kondüktör ya da işte bilet kontrol eden kişi kimse o geldi. Biletleri kontrol etti Çorlu'dan sonra. Çorlu'yu geçtik böyle bir iki durak geçtik geçmedik bir daha geldi. Tekrar kontrol etti. <laughs> Baktı bizim Çorlu bileti. Dedi siz niye inmediniz? Ya abi biz gakkuk öğrenciyiz falan filan. Ondan sonra oturduğumuz kompartımanda bir vatandaş daha vardı. Öğrenciyiz paramız yok diyorsunuz. Her birinizin cebinde Marlboro var, Camel var. Ki o zaman Camel pahalı bir sigaraydı. Zaten Marlboro da e, pahalı.
Yani öğrenci deyince ya cebinde Samsun olur ya işte Winston Soft içerlerdi bizim e, üniversitede, o sigarayı içerlerdi. Ya da işte böyle fiyat aralığında sigara içilirdi. Dedi ki bunların cebinde e, lüks sigara var. E, Öyle deyince e, bileti kontrol eden kişi bir anda siz dedi en iyisi dedi bir sonraki durakta inin dedi. <laughs> Neyse duraktan, durakta indik. Etrafta ne e, bir bina var ne bir şey. Yani Çorlu'yla Edirne arasında böyle küçük bir köy. Bilmiyoruz da. E tabii biz bir de hepimiz de böyle rocker, metalciyiz. Selçuk küpe takmış iki kulağına. Kulaklarındaki küpeler haçlı maçlı küpeler. Benim üzerimde e, Slayer e, tişörtü var. Yanlış hatırlamıyorsam. Üzerinde böyle bir şeytan figürü <laughs> falan var. Ondan sonra yani ya saçımız uzun ya işte hepimiz zaten simsiyah giyinmişiz. Ee, Dövme falan yok ama içimizde böyle kolyeler, şeyler, zincirler işte biliyorsunuz o rocker ya da metalci gençlerin nasıl giyindiğini biliyorsunuz. Biz de o dönemde en hararetli e, kendimizi ifade etme şekillerinden biriydi yani. Onu da niye yaparız bilmiyoruz ki. Bakıyorsun hani öyle caps'ler var ya işte Metallica fanının hali böyle full hayatı tamamen dış görünüş olarak bir rocker görünüşte. James Hetfield'e bakıyorsun, bembeyaz bir tişört, şort, pembe şort falan takılıyor <laughs> adam yani. Öyledir ilginç bir şekilde. Biz o şekilde üçümüz indik. Tren istasyonundan indik. Bir köyün içinden geçiyoruz. Böyle köy kahvesi, meydanı gibi bir şey var. Adamlar bize tip tip bakıyor. Bunlar <laughs> nereden geldi böyle? Bunlar niye indi burada falan. Neyse çok da hani ters bir durum olmadı. Anladılar ki öğrenciyiz falan. Dedik ki e, ana yola nasıl gidilir? Dedi şuradan dedi dümdüz devam edeceksiniz. Neyse köyde fazla oyalanmadık. Ondan sonra ana yola çıktık. Ana yola çıktık böyle on dakika on beş dakika bekledik beklemedik. E, işte bir dolmuş otobüs bekliyoruz. Sözde yani uygun fiyata Edirne'ye gidecektik. Cebimizde para da yok. Ortada kaldık yani. Ben bir taraftan Selçuk'a kızıyorum. Hani oğlum bak böyle e, kontrol etmezlerdi de falan filan. Neyse bir tane taksi durdu. Bir elli metre ilerimizde falan durdu. E biz de pek oralı olmadık. Adam korna falan çalıyor. Oğlum ne korna çalıyorsun diyoruz. Biz zaten parasız adamız, öğrenciyiz. Yani bizim sana verecek paramız yok ki diye söyleniyorum içimden falan. Neyse gittim yanına. Adam demesin nereye gidiyorsunuz gençler dedi. E, dedik Edirne'ye. Ya dedi gelin götüreyim sizi. Ya paramız yok. Gel para istemiyorum falan dedi. Adam tanımadığımız bir adam ve taksici bizi aldı Edirne'nin merkezine kadar bıraktı. Yani çok e, hani adama buradan tekrar bir teşekkür etmeliyiz.
Adam hiç e, bir karşılık beklemeden bizi Edirne'ye bırakmıştı. Anladı yani, belli ki öğrenciyiz, bu adamlar burada üç kişi böyle ne bekliyor dedi herhalde. Durdu, bizi bıraktı yani. Belki hani başka bir araç olsa durur durmaz ama taksici adam bu işten para kazanıyor. Yani hani adamı bu işten para kazanıyorken para vermemek falan bize de hani mahcubiyet yaratıyor açıkçası. E, o ayrıca teşekkür etmek gerekir. E, neyse öyle Edirne'ye vardık. O zaman bizim Tansu'nun e, kız arkadaşı da oradaydı. E işte onlarda kaldık. Zaten dediğim gibi hiç yüzünü görmediğim adam bana modem gönderip güç kaynağı gönderen bir ortamsa e, orada da kimsenin evine kalmakta yana bir sıkıntı yok ki. Yani kim olsa o kapısını açıyor. E bir de öğrenciyiz, arkadaş çevremiz de var ve orada bahsettiğimiz gibi bizim e, chat server'ının Edirne tayfası var ve tanıyoruz onları yani. İşte mesela Süper Online'ın admini olan Tuğbay, orada yüz yüze görüştük orada. Ha, Tuğbay ne yapıyorsun falan filan olduk. E, yani herkes birbirini bilirdi yani, sözün kısası. Neyse işte orada bu arkadaşlar da birer ikişer gün konakladık. Sonra işte cebimize de para koydular, dönüş parası. Bizi gönderdiler sağ olsunlar. Öyle ilginç bir anımız olmuştu. Bizim evet, bizim Çorlu anısı böyle yani. Çorlu bileti alıp Edirne'ye gitmeye çalışan üç tane genç.